Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Hayta. E, iki aylık aradan sonra tekrar hepinize selamlar. Bana özelden kendimi beklenen, takip edilen birisi olduğumu hissettiren, hatırımı, özelden hatırımı soran arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, kısa bir süre hastalanmam ve geç saatlere kadar yeni projelerim için çalışmamdan dolayı e, bu videolara bir süre ara verdim. Bildiğiniz gibi ben profesyonel bir YouTuber değilim ve maişet derdi için çalışmak zorundayım. Bu sebeple hepinizden e, özür diliyorum, beni takip eden arkadaşlarımdan. E, bildiğiniz gibi Venezuela doğal güzellikleriyle dikkat çeken bir ülke. Venezuela doğa güzelliklerinin yanı sıra sıra dışı özellikleriyle dünyanın en güzel ülkelerinden bir tanesi. E, bunun yanı sıra son yıllarda e, ülkenin e, ekonomik seviyesinin düşmesi, e, bunun yanı sıra e, ülkede oluşan zıtlıklar, çelişkiler e, inanılmaz e, seviyelerde ve bununla ilgili bir video çekerek güzelliklerin yanı sıra e, bu oluşan bu çarpıklıkları da size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. yirmi altı yıl sonra emekli olup altı dolar emekli ikramiyesi almak, yüz dolar maaş alıp her gün Caracas'ın dışarısına üç saat mesafelik yola giderek üç saat dönerek aylık elli dolar yol masrafı yaparak hayatta kalmak. iki buçuk kilogramlık tavukta yedi yüz gramlık suyun çıkması, aldığınız etin yüzde otuzunun kan, yüzde yirmisinin sudan ibaret olması, polis olmak için beş bin dolar masraf yaparak üniformasını kendisinin almak zorunda olması, bakanlıkta beş dolara beş dolar maaşla çalışıp kırk dolar otopark parası ödemesi, orta boy bir tüpü üç dolara alırken doğalgaza para ödenmemesi, ülkenin çoğu yerinde su ve elektriklerin bedava olması, benzinliklerde aylık yüz yirmi litre hediye verilirken aynı benzinlikle bir litresine yarım dolar ödenmesi, gecekondularda aylık yirmi beş dolara ikamet ederken Caracas'ın lüks semtlerinde on bin dolara kiralanması, Ülkede, ülkede her belediyenin kendi polisinin olması, evlere beş aşamalı güvenlik sistemiyle girilmesi, otuzuncu katta dahi apartmanın pencerelerinin demir parmaklıklarla çevrili olması, bedava aldığı benzine rağmen indi bindi taksinin beş dolar olması, devletten ikamet kağıdı alsanız dahi en az iki yüz dolar rüşvet vermek, vermek zorunda olmanız, Venezuela'nın en büyük müttefiklerinden birisi olan Türklerin çok sevilmesine rağmen havaalanında saatlerce bekletilmesi. Bu kadar zıtlıklarla içiniz karardıysa buyurun arkadaşlar, Venezuela'nın doğa güzellikleri ve bilinmedik yönleriyle sizlere hazırladığım videoları izlemeye başlayalım.
Bazı tarihçiler adının kökeninin ünlü kaşif Amerigo Vespucci'nin Venedik'e biraz benzerliği bulunması sebebiyle ismini Venedik'ten ilham alarak koyduğuna inanıyorlar.
İtalyanlar ülkenin yerlilerin yaptıkları evleri gördüler. Suyun üzerinde bir tür ahşap sütun üzerinde yükselerek yaptıkları evleri Venedik evlerine benzettikleri için Amerigo Vespucci, Piero de Medici'ye gönderilen bir mektupta yaptığı yorumla özellikle İtalyanca'da küçültücü bir kelime olan Küçük Venedik anlamına gelen Veneziola terimini kullandı. Bu sözle sadece ülkeyi değil, keşfetmekte olduğu tüm bölgeyi kastediyordu. Yıllar içinde kelime bugün Venezuela olarak bildiğimiz şeye dönüştü. Maracaibo Gölü'ndeki Zulia eyaleti Batı Venezuela'da yer almakta. Ologa kasabasında geceyi karanlık ihtişamıyla gözlemlemek neredeyse imkansız. Nisan ve Kasım ayları arasında gökyüzünde sürekli olarak şimşek belirip kayboluyor. Bu sakinler için bir alışkanlık haline gelen ve ziyaretçilerin gözleri için bir mucize haline gelen bir fenomen. Bu doğal ışık gösterisinin ortaya çıktığı her yıl ortalama iki yüz doksan yedi elektrik fırtınası meydana geliyor. Araştırmalar Catatumbo yıldırımlarının yüz kırk günde, günde yedi saat, dakikada ortalama yirmi sekiz elektrik boşalması yapıldığını ve yılda bir milyon altı yüz kırk altı bin dört yüz elektrik boşalması ürettiğini ortaya koyuyor. Bir elektrik fırtınaları döngüsü ve eşi olmayan bir atmosfer olayı. Catatumbo yıldırımları uzmanlara göre dünyada eşi benzer olmayan doğal fenomenin koşullarını New York'ta bir komisyonun değerlendirmesinin ardından resmen Guinness Rekorlar kitabına girdi. Venezuela'da iklim tuhaf olduğu kadar da ilginçtir. Çünkü Venezuela'da ülkeyi terk etmeden tüm iklimleri deneyimleyebilirsiniz. Venezuela'nın doğası gereği kutsanmış bir ülke olduğunu bilmekte fayda var. Hala şüphe varsa ülkenin dağları, okyanusları, kumsalları, nehirleri, çölleri, çayırları, kanyonları, ormanları kare olduğunu hatırlatmakta fayda var. Tüm dünyada çeşitlilik bakımından ilk on yedi ülkeden birisidir. Venezuela'dan bahsetmek mutlaka Angel Şelalesi olarak bilinen dünyanın en yüksek kesintisiz şelalesinden bahsetmek zorunluluğunu getiriyor. Avatar filminin esinlendiği bir ülke. Bu doğal şelale adını bin dokuz yüz otuz yedide bu yerin üzerinden uçan Kuzey Amerikalı havacı Jimmy Angel'a borçlu. Onlar yerli halk olarak bilinen Pemon dilinde en derin yerden atla anlamına gelen Kerepakupai Bena olarak bilinirler. Bulunduğu bölgede yaşayan yerlilerce. Yaklaşık üç bin iki yüz on iki fit yüksekliğe sahiptir. Bu da yaklaşık bir kilometre yüksekliğinde. Niagara Şelalesi'nden on beş kat daha yüksek olduğu anlamına geliyor. Bu büyülü yerin sahibi olduğu özel iklim nedeniyle diğer şeylerin yanı sıra benzersiz türlerin de bulunduğu Canaima Ulusal Parkı'nda yer almakta. Bu muhteşem doğa yaratımı o kadar etkileyici ki dünyanın yedi doğa harikasından biri olmaya aday gösterildi ve aynı zamanda Disney'in filmlerinden biri olan Up'ı yaratmayı da ilham kaynağı oldu.
İsterseniz on saatlik maceralı bir araba yolculuğuyla ya da küçük uçaklarla aktarmalı gitmeniz mümkün. İsterseniz sadece Indiana Jones'taki gibi sadece nakliye yapan ve uçakların ulaşabileceği küçük köylere erzak bırakarak modern yerlilerle teması koruyarak ulaşmanız mümkün. Orman içinde de turistik bir yerleşim yerinde gecenizi geçirdikten sonra üç saatlik botlarla nehirlerden geçerek, çoğu yerde botları omzunuzda taşıyarak ulaşabileceğiniz muhteşem ötesi bir yer. İnanılmaz görünüyor ancak Venezuela dünyanın en büyük kanıtlanmış petrol rezervine sahip ülkesi ve neredeyse üç yüz milyon varile varıyor. Ancak bu yeterli değil. Venezuela aynı zamanda neredeyse yirmi bir milyon katrilyon fit küp ile dünyanın en büyük sekizinci kanıtlanmış gaz rezervine sahip. Şu anda Venezuela'nın rafineleri yeterli çalışmıyor. Ülke İran'dan tankerlerle petrol getiriyor. Bu da ülkede benzin kuyruklarına, kalitesiz benzin sebebiyle arabalarda ciddi hasara yol açıyor. Yalnız iki seneye kadar Venezuela devleti petrol tekelini sübvanse ediyor. Bu da Venezuelalıların dünyadaki en ucuz benzinin tadını çıkarmasına izin veriyordu. Bu da litre başına yaklaşık sıfır nokta sıfır bir dolara eşdeğerdi. Tabi paha biçilmez gibi aslında insanlar benzin için para ödemeye gittiğinde bunu araçlarında buldukları bozuk paralarla yapıyorlar. Bunu da pompacıya bahşiş olarak veriyorlar. Pompacı da aldığı bahşişlerle benzinin parasını ödüyordu. Belki de Venezuelalı kadınların dünyanın en güzel kadınları olmasının sebebi çok fazla ırkın karışması olabilir. yirminci yüzyılda Avrupa'yı harap eden savaşlar nedeniyle Venezuela'ya çok büyük göçmen dalgası aldı. Yüz binlerce İtalyan, İspanyol, Portekizli geldi. Ama aynı zamanda Almanlardan, Doğu Avrupalı ülkelerinden, Lübnan'dan, Türkiye gibi ülkelerden de göç aldı. Bunların dünyanın en güzel ırkının yaşadığı Kızılderililerle karışımı sonucunda günümüzde yedi kez Miss Universe, altı kez Miss World, altı kez Miss International ve iki kez Miss Earth unvanını kazanan bir nesil oluştu. Bu merak edilenler listesini bitirmeden Venezuela'nın Merida eyaletinde bulunan teleferiği unutmamalıyız. Venezuela'nın önemli sayıda Guinness rekoru var ve bunların arasında ülkenin Merida eyaletinde bulunan ve iki ödüle layık görülen teleferiği de var. Biri on iki buçuk metre kilometrelik mesafesiyle dünyanın en uzun teleferiği, diğeri ise deniz seviyesinden dört bin yedi yüz altmış beş metre yüksekliğinde Pico Espoja'da doruğa ulaşan dünyanın en yüksek teleferiği. Bunlar şehrin sahip olduğu tek Guinness rekorları olmasa da Merida'da olduğu için teleferik gibi sekiz yüz altmıştan fazla lezzet sunarak iki Guinness rekoruna da sahip olan dondurma dükkanı Coromoto'yu bulabilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir ülke. Şüphesiz Venezuela muhtemelen asla hayal etmediğiniz birçok merakı bulabileceğiniz bir sürprizler kutusu. Bu nedenle Venezuela her zaman dünyanın en iyi ülkelerinden birisi olarak kabul edilmiş. Gizemler ve çözülmemiş fenomenlerle dolu dünyanın en büyüleyici yerlerinden biri olmasına rağmen Roraima birçok okült araştırmacısı için az bilinen bir yerleşim bölgesi. Roraima veya Roroima bilindiği gibi Canaima Ulusal Parkı'nda yükselen ana tepuilerden birisi, yani ana tepelerden birisi.
Pemon Kızılderililerine göre adı belki de tepesinden iki bin metreden fazla yükseklikte birkaç şelale düştüğü için suların anası anlamına geliyor. Birkaç bilim adamı Roraima'nın yaklaşık iki milyon yıl öncesine dayanan bir kırılma noktası olduğunu düşünüyor. Gezegendeki jeolojik olarak en eski yerlerden birisi. Tepesi otuz kilometreden fazla yer kaplayan tamamen yatay bir yüzey. Aynı şekilde uçurumlar, şelaleler ve sanki gökyüzünde bir ada olarak gördüğü göz önüne alındığında dünyada nadir görülen bazı coğrafik özelliklerle çevrili. Jeologlar ve biyologlar dağda keşfedilmemiş alanlar olduğu için bazı türlerin kaydının olmadığını tahmin etmenin yanı sıra endemik bitki ve hayvan türlerinin çok çeşitli olduğunu belirtmişlerdir. Bu bölge milyon yıllar öncesine uzandığı için altın ve elmas yatakları yüzeyin sadece bir metre altından başlıyor. İnsanlar alışverişlerini altınla yapıyorlar. Venezuela parasının üzerine koydukları altını aldıktan sonra parayı atıyorlar. Buraya en son ziyaretimde insanlar pazar tezgahlarında, sokaklarda çıkardıkları altınları satıyorlardı.